Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemenin oyununu oynayacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum acaba nasıl bir oyun? Hadi o zaman direkt videoya geçelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Umarım iyi bir oyundur. Çok meraklanıyorum. Ay acaba nasıl bir oyun? Arkadaşlar ya çok bir şey değişmemiş. Bu Uğur Böcek'teki oyuna benziyor yani aynı. Yine Hulk mod gibi bir canavar bizi yakalıyor ve akumalayabiliyor. Yani ben de çok bir şey değiştiğini sandım arkadaşlar. Burada kitaplar koyacağız. Mucize Uğur Böceği'nde de mucizeler koyuyorduk. Neyse ben direkt şuradan gideceğim. Başladım bile. Yani çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yani bu oyunu sadece Uğur Böceği'nde oynamıştım. Yani o kadar da yani yeni bir şey değilmiş. Arkadaşlar yani birazcık da korkuyorum çünkü her yerden çıkabiliyor. Yani kırmızı alarm, kırmızı alarm. Direkt kırmızı alarm oluyor. Yine başlangıca geldik arkadaşlar ya. Hep bende böyle oluyor arkadaşlar. Başlangıca geliyorum ve fark etmiyorum bile başlangıca geldiğimi. Nerede ya? Herkes mucizeler buluyor. Ben niye bulamıyorum? Yok. Hiç kimse hala bulamamış. Aa, arkadaşlar bakın yine aynı yere geldim. Ya sinirim bozuldu. Hadi arkadaşlar başarırız. Evet biri buldu. Bakalım yerine koyacak mı? Arkadaşlar bu kötü adam nerede? Görmüyorum ben hiç onu. Bak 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 bak. Ben yine başlangıçtayım eminim. Ben burada da yok arkadaşlar. Bu kız niye benim arkamdan geliyor Allah Allah. Neyse. Bak yine başlangıçtayım. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Neyse devam edelim. Şu kız da çekip gitmiyor ya. Hı, buldu kız. Abi bende mi sorun var yoksa oyunda mı bir sorun var? Ben niye içine bulamıyorum? Heh, tamam yerlerini gösteriyor. Ya ben bu oyunu artık döveceğim. Evet evet yerlerini görebiliyorum şu anda. Gidiyorum gidiyorum. Aa kırmızı ışık. Nerede şu boklu adam? Kırmızı ışık arkadaşlar buraya girince bizi yakalayamıyor. Tam beni yakalıyordu arkadaşlar. Oh my god. Beni yakalıyordu. Kırmızı ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Buldum. Buldum ve aldım arkadaşlar. Ama şuraya gireceğim. Çünkü her an gelebilir o adam. Arkadaşlar nerede ya? Şu anda hala kırmızı ışık arkadaşlar. Son iki kişi kaldı ve ben de bir tane de çocuk. Bunu götürürsem. Hadi bak şimdi baştan. <gasps> Ya arkadaş.
Oldu mu böyle çekip giderken canın acımadı mı bir kere de bu şey?
Tam koşacakken kırmızı alarm olduğu için koşamadım ve çıkınca da hemen kaybettim. Ama neyse yine de çok güzeldi. Çok eğlendim ben. Yani amaç kaybedip ve kazanmak değil, sadece eğlenmek. Ve ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik arkadaşlarım. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Diğer videoya dek görüşürüz. Çok seviyorum canlarım. Bay bay.